Merhaba. Bugün video gelmeyecek kanala çünkü çok ciddi bir kaza geçirdim. Kaza esnasında e, burnumu direksiyona vurdum ve aynı zamanda boynum sarsıldı. Omurilikte kas zedelenmesi var. Ya biraz daha sert vursaydım e, omuriliğim zedelenip iyice e, yarı felç bile olabilirdim. E, yanımda Yörka vardı ve Berat Ali vardı kaza esnasında. Siz de gelin. E, bu arkadaşlar arka koltukta olduğu için pek fazla hasar almadılar. Bütün hasarı ön koltukta olan ben çektim. Baktığın zaman arabaya, arabaya baktığın zaman üstelik şöyle bir durum oldu. Bir kaza değil, iki kaza birden geçirdim. Yani ciddi söylüyorum. İlk kazamı şöyle geçirdim. Yağmurlu bir havaydı. Öndeki araç duruyordu ışıklarda. Ben de onu görünce virajdan durmaya çalıştım. Nihayet durdum, bende bir sıkıntı yok. Ee, arkamdaki araba duramadığı için ilk kazada ar- arkadaki adam bana buradan vurdu. Daha sonra arabadan indim, adamla konuştuk, anlaştık falan filan. Şey yaptık, bıraktık birbirimize. Ben yola devam ettim. İkinci kaza Allah çarpsın daha şey, enteresan. Ben yola devam ettim. Tam üç dakika sonra yine aynı yerin ışıklarında adam böyle gelirken birdenbire böyle oldu ve bana çarptı yanına. İkinci kaza da bu.
Bir günde iki kaza.
Bir gün daha beş dakika içerisinde iki kaza yaşadım.
Aynen.
Çarpışan otoba, otomolar gibi.
Burnun hangisinde oldu?
Burnum bilmiyorum, ikisinden birinde oldu.
Hatırlamıyor musun?
Berat, Yunus. Ya siz de bir şeyler anlatın, siz de arabadasınız.
Ben canlandırmak istiyorum.
Ölmedin.
Ölmedik. Ee,
Buna bir şey olmadı.
Sen ölmedin.
Ben ölmedim Allah'a şükür.
Öldün mü?
Ben doğarken öldüm.
Ya oğlum şaka yapmayın ya.
Şaka yapmayın oğlum, adam Tamam tamam.
Tamam tamam. Şaka yapılacak bir mevzu değil.
Adam adam hasarlı.
Tamam dur lan. Sonra Y B C'nin evine geldim işte kazalı bir şekilde. Tepkin neydi? Ne düşünüyorsun Y B C durum hakkında?
Vallahi hiçbir şey düşünmedim.
Hı.
Çok sakindim. Aradım dedim öldünüz mü? Ölmemişler. Dedim problem yok. Öldürmeyen acılar güçlendirir. Berat, ne hissettin?
gidiyorduk. Ben uyuyor, uyumaya çalışıyordum. Yorgundum. Arkadan geldi biri. Tak.
Güm diye ses çıktı değil mi? Ben de bir kere kaza yapmıştım.
Çıktı çıktı. Çıktı.
Öyle bir ses çıkıyor ki böyle silah patlatsalar aynı ses.
Evet. Ben dedim ne oluyor? Baktım araba vurmuş.
Korkmadın mı? Korkmadın mı?
İndi bunlar. Ben uyumaya devam ettim çalışmaya. Sonra ölmedik ölmedik.
Ölmedik dedin.
İki dakika sonra bindik, üç dakika yürüdük. Gittik araba. <laughs> Beyblade gibi döndü bir tane araba. <laughs> Vurdum buraya.
Nasıl?
Oğlum adamın omurilik zedelenmesi var.
İkincisi çok
Adam belki ölecekti ya.
Ayıptır ya Berat.
Yarı felç kalacak. Belki de hala kalabilme ihtimalim var aslında söyleyeyim.
döndü.
Bilmiyorum. Allah korusun ya. Arkadaşlar bugün video atamadığım için herkesten özür diliyorum. Videolar gelmeye devam edecek. Bir günlük böyle olsun. Bir günlük acımı yaşayayım. Neyse görüşürüz. Öpüyorum sizi. Seviyorum.